Sanchez motoru var, onu alalım.
Ne? Porsche.
Kanka ben buraya full olarak alıyorum, haberin olsun. Sanchez iki.
Neden?
Diyorum param var.
Purchase istiyor.
Torici.
Aldım.
Kanka Torici senin arabana çarptı. Ama ben gördüm. Nereye gidiyoruz?
Toriki'yi takip ediyorum.
Torici taklaya geldi. Torici her yeri yıkıyor.
Torici takip edildiğini fark etti bence. Ha geldi.
Aha kanka elli kişi oldu. elli kişi oldu. Ya havalı kornam yok. Kanka Torici takipten kaçıyordur.
Düştü. Ha ha ha. Ben dayak yedim.
Torici gel oğlum buraya Torici.
Oğlum ben otoyola düştüm.
Torici. Kanka Torici'ye bir koydum var ya.
Kero kanka ben otoyola düştüm.
<laughs>
Daha hızlı bir araba bulmam lazım.
Oğlum ben Torici'yi taklaya getiriyorum ikide bir ya.
Getiriyor oğlum.
Hayda yandaki taklaya geldi. Torici. Torici. Dominic Torici.
Bundan nasıl çıkacağım?
Torici ne yapıyorsun? Oğlum ne oluyor şu an burada ya? Torici. Torici bas. Torici.
Tamam, bir tane araba yakalamam lazım.
Ayıp değil mi şimdi oğlum, bak vuracağım seni ha. Vallahi çekeceğim vuracağım seni roketle. Torici gidiyor.
Franklin'in arabasını çaldım.
Nasıl?
E, Franklin'in arabasının aynasından çaldım.
Bekle geliyor.
<laughs> Gel buraya, ben de geliyorum.
Abo.
Oğlum biz neden daha adamı takip ediyoruz?
Kanka o arabayla L S Customs'a girebiliyor musun? Gele geliyorum.
<laughs> Hem de ben.
Ya kanka ben de zannettim ki Franklin'in arabasından buldum. Franklin'in arabası değil ki bu. Torici nerede? Ben Torici ile girmek istiyorum.
Ne?
Dur gel gel bunları trolleyek gel gel.
<laughs> Bekle, limuzine binip geliyorum.
Atlayacağım niye bana? Tamam gel sen de bunları limuzinde trolle gel.
Geliyor kanka.
Dön dön dön.
Burada.
<laughs> Aa tamam tamam seni uy- Aa, zaten uçman lazımdı.
Ha uçuyorum ben. Uçmadım uçtum.
Torici.
Franklin biz geldik.
Dur dur bas bas.
Gitmeyin biz geldik.
De şimdi biz dostuz dost dost. Drajum Kurakat yüz kırk dört de bulmuş. Drajum. Allah. Drajum beni darajum. Kanka Drajum gidiyor Kero bas. elli ile gidiyor maksimum ama Drajum gidiyor.
Bastım oğlum. Aa gittiler.
Tamam yakaladım seni. Torici nerede?
Yukarıdalar kanka, bir yukarı çıkıp öyle.
Ha garajlarına girmişler. Kanka gel bunları bazlayalım.
O zaman onların önünde de.
Arıyorlar kanka beni. Ben gidiyorum.
Beni de çağırıyorlar. Ben de gidiyorum.
Git. <laughs>
Ama ben senin arabanla gideceğim.
Ay gidemiyorsun oğlum benim arabamla içeriye.
Ne olur ne olmaz.
Oha.
Kero mekana bak. Arabam. Arabam verin bana.
Gel buraya. Gel buraya Kero. Bin şuna.
Gel bineyim o zaman.
Ben bin.
Hadi. Bende bundan var ki oğlum.
Oğlum F'ye basıp bin. F'ye basıp bin.
Sür. Allah.
F'ye basıp bin oğlum.
Yo hayır. O buraya bineceğim.
Ben turizm almış.
Aa bizi çıkartak mı?
Bin şuna. Benimki yok ki oğlum. Garajım yok ki alamadım.
Aa doğru. Bendeki var. Senin aynısını yapman lazım. Ben Torici'yi takatlamaya gidiyorum. Bekle, takatlayacağım ben Torici'yi.
<laughs> Ne bana giriyor?
Ya oğlum çıksanıza benim önümden.
Teşekkürler. Sayende hız kazandım.
Sağ. Şey değil kardeşim. Torici geliyorum oğlum. Torici beni bekle. Oğlum hızlı ve öfkeli sekiz.
Adamın çok iyi sürdüğü falan yok kanka.
Biz
Adam dönüyor sonra bizim reflekslerimiz anca yetişiyor ondan.
doğru. Biz çok iyi sürüyoruz o zaman. Diyorum ben.
Önüne ara.
Ya Allah seni.
Geldi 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 gir.
Nerede Torici?
Gir. Altıma girdim abi.
Torici.
Gel gel gel. Ama bana neden giriyorsun? Doğru gireceğim.
Oğlum tıra girdim. Tıra tır tır. Of Torici'yi uçurdum. Torici'yi uçurdum.
Ben de uçuyorum. Vaa! Toriçi. Aa, Toriçi'nin tam üstüne geldim.
Torici.
<laughs>
Allah ne oluyor?
Önünü kapadılar.
Torici of. <laughs> Torici'nin arabası yamuldu ha. Bomba mı atıyoruz oğlum Torici'ye?
Aha. Bizimki de.
Allah.
<laughs> Hayır. Boru Toriçi atmıyor kanka. Drajım çoklatı.
Taramayın oğlum Torici'yi, dur.
Sen çok çekiyor.
Torici'ye pit attım. Torici'ye pit attım, gel. Oğlum o ne o ne? Oy. <laughs> Torici.
Toriçi'yi aldım.
Oy.
Ve nereden anladın?
Tamam. Kanka Torici'nin araba taklaya geliyor. Motoru patlayacak Torici'nin. Çarpmaya devam. Oy. Oy. Torici'ye takla atarak vurdum.
Uy.
Of birini de öldürdüm.
Aha, aha salak salak salak.
Aha. Aha.
Kero yakala.
Uçtum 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 Torici'ye. Allah. Torici burada bekle. Torici ne haber? Ne haber? Torici? Ha ben deyim brother. Oh. Abo. O gidiyor oğlum. Bekle, yetiştim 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 yetiştim.
Benden kaçamam. Toriçi gel buraya. Gel buraya Toriçi.
Torici. Ya bana niye giriyorsun? Bana niye giriyorsun Kero? Kapım koptu senin yüzünden.
<laughs> Ne giriyorsun oğlum?
Sen de bana girdin, intikam. Torici.
Toriçi benzini. Ben girmedim. Başka bir arabaya girdim.
Ya ben de ona girdim, seni de uçurdum Torici. Torici.
Toriçi takar mısın bizden?
Of Torici. Toga.
Taklaya getirdi beni.
Of. Torici'nin arabayı görüyor mu Kero?
<laughs> Evet. Yardım ediyor. Ben atıyor.
Bekle ben de atacağım flare gun. Dur dur ben de geliyorum dur. Ya flare gun'a geçtim, hayır. İşler de giriyor. Herkes birbirine giriyor. Kanka Torici'ye bir şeyler oluyor ama.
Drajım çok takla atmıyor.
Oha Torici Torici kaçıyor kanka, bas bas. Torici'ye çarptım. Torici'ye çarptım. Torici arabaya çarptı gel. Torici arabaya çarptı gel.
Bekle, son hız geliyorum.
Ya bana geldin sonuz bana niye ya?
Ya.
Oha takla attı oğlum herif arkada.
<laughs> Sekiz kere takla attım.
Torici. Torici ya sen öleceksin ya ben öleceğim koç.
Oğlum adam bir de bana arabasını verdi ya.
Of. <laughs> Hadi Torici düş. <laughs>
<laughs>
Kanka Torici birazdan sinirden patlayacak he.
Oğlum adamın arabasının tekerlerine kamber çektik lan ya.
<laughs> Kanka beleş kamber Torici takma. Kanka aşağı indi bas.
Toriç'e gidemezsin. Hayır.
Torici bizi taklaya getirdi. Torici.
Allah.
<laughs> Torici. Gir. Torici nerede?
Kanka Toriç'e Toriç'e.
Torici oha.
Burada.
Aa üstü altından geçti. Kanka Tori of oy. Kanka Torici'ye bir çarptım var ya, altı takla attı herif.
Tam vurmalı.
<laughs> Ne haber Torici? Of Torici'yi öldürüyordum kanka az kalsın.
Göklerde kartal gibi oldum araba.
Torici'nin araba patlamış. Arabası yanıyor Torici'nin. Ya ayıp değil mi oğlum Torici'ye?
Aa öldü.
Ayıp. Kanka Torici nasılsın adamım?
Biliyor musun?
Ha?
Kero kanka. Kanka.
Torici. Yere Torici'yi öldür.
Kalsak mı lan acaba?
Öleceğim, Torici'yi vur. Bana sıkıyorlar.
Tamam vurdum.
Öldürdü mü Torici'yi? Oğlum ayıp değil mi?
Evet.
Niye adam öldürüyor?
Dikotik. Benim araba önden girebildiği
Tamam kanka ben çıktım, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Çıktım ben. Of Torici ile kafa kafaya giriyoruz Kero, çabuk gel.
Ha, adam Lester'ı aramış.
Benim hala peşimde polis var. Oy! <laughs> Çok riskli bir şey o. Bas oğlum bas.
Toriçi.
Tororororo. Torici. Cici Torici. Of. Kanka oyunum şu an aşırı kasıyor desem inanmıyorum. Aşırı kasmıyor da kasıyor yani. Sen sen hayırdır?
Hoppala.
Oho. Kanka bak zıplayan arabalar geliyor. Aa Torici takıldı.
Aha Toriçi'nin önünü kestim kanka.
Ben de arkadan giriyorum Torici'ye.
Çıkamıyor.
Oha Torici aldı götürdü oğlum seni.
Bak, benim araba daha güçsüz ama benim araba daha büyük.
Kanka atayım mı sen?
İn arabadan at. Ha?
Of, Torici'yi zıplattım. Kero dur kanka, ben ölüyorum bekle.
Torikçi hayattan soğudu.
Oha tamam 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 <laughs> tamam, Torici taklaya geldi. Torici arabadan iniyor.
Oyundan çıktı tamam. Mission passed kanka.
Tamam.
Gidebiliriz.
Trollendin. Ha, aa Torici N P C'sini öldüreceğim.
Ha ben de. Değil mi?
Tamam öldürdüm. Devam.
Tamam.
<laughs> Tipi kaymış herifin. Pistol tutuyorsun ama. Aa, oha.
Ama ben vuracaktım ya. Geldi mi biri bile sana?
Geldi, yanımdan geçiyorlar hepsi. Sana geliyor mu?
Seninkilerin de hepsi benimkilerin geldi.
Ölüyorum dur. Sen senden değil bu arada. Polisler sıkıyor. Birkaç tanesi değdi. Aa dibime girmişsin.
Ama nasıl ya? Ben vurdum iyi.
Of öldüm. Kero yan yana öldük.
Ama ama nasıl da hiç fark ettirmeden geldi mi? <laughs>
Arkamı dönmeseydim. Fark etmeyecek. Aa düştüm gene de.
Aa, İn lan aşağı. Allah'ım meledi. Ne? Ne oluyor lan?
<laughs> Herif üstüme düştü. Ya kanka M K iki şu anda bakayım, bekle bir. Shotgun zaten böyleydi bu shotgun. Yani kanka tek yaptığı şey görselini değiştiriyor.
Tamam bas bas. Hayır. Ya senin ben var ya.
Of tam da yanımdan geçti. Niye? Sen beni öldürürken iyiydi.
Ama ben seni pistolümle ve arabamla öldürüyorum. Sen beni patlayıcıyla öldürüyorsun.
Bana ne, sen de al iki bomba at. Bak ben de pistolle öldürüyorum şimdi seni, gel.
Oy!
<laughs>
Of!
Bunu yapmayacağını, bunu yapacağını bildiğim, bilmediğimi mi sanıyorsun? <laughs> Konuşamadım. He.
Konuşmayı öğren. Yürü kanka, elimde bombalı bir şey var, haberin olsun. Öyle artık oğlum. Bence gayet güzel bir troll oldu. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Görüşürüz. Ve hareketi yaparak. Hayır. Hareketi yaparak görüşürüz. Ama iyice para olsun. Oh yeah.